Sultanım,
Uzun yıllar oldu görüşmeyeli Murad Paşa. Afiyette misin?
sıhhatinize duacıyım sultanım. Bunca yıldır cephede kılıç sallıyorsam, bunda en büyük pay sizin. İktidarın kalbinde istemediniz beni.
Başka türlü olabilirdi Murad Paşa. Lakin sen bizim sözümüzü dinlemedin. Ne yalan söyleyelim. Ölüm haberin gelir sandık.
Ölüm herkesi bir yerde bekler. Lakin beni takip ediyor. Defaatle yüz yüze geldik ve fakat her defasında ben galip geldim. Öyle ki askerlerim ve düşmanlarım artık benim ölümsüz olduğumu düşünmeye başladı. Tıpkı sizin gibi.
Köprünün altından çok sular aktı Murad Paşa. Belki artık seninle dost olabiliriz. Kılıçların kınına girmesinin vakti gelmiştir.
Hayat bana bazı şeylerin değişebileceğini öğretti sultanım. Ve bazı şeylerin de zinhar değişmeyeceğini. Sizde bu iktidar arzusu, bende mazinin derin izleri varken sizinle dost olamayız.
Paşam, hünkârımız sizi bekler.
Gel.
Hünkârım,
Hoş geldin Murad Paşa.
hoş bulduk hünkârım.
Sen gidebilirsin Kösem. Hacı Ağa gereğini yapsın.
Emredersiniz hünkârım. Paşam.
Kösem Sultan sizsiniz demek. Namınızı işittim. Hanedanı Ali Osman için neler yaptığınızı biliyorum. Allah sizden razı olsun sultanım.
Sağ olun paşam. Lakin sultan değilim.
İşittiklerim kafi. Bu sizi benim nazarımda sultanların da sultanı yapar.
Hünkârım. Paşam.
Gel Murad Paşa. Macar serhattinde neler oluyor konuşalım.
Zülfikar Ağa,
Sultanım, zannederim neden burada olduğumu merak ettiniz. Ben artık has odabaşıyım sultanım.
Enderun'dan yetişmiş nice mahir ağa varken sana mı kaldı bu vazife?